Daha sonra sağındaki somuru sıkıyoruz. Su basıncını ayarlayan üçüncü
Yavaş internet başınıza iş açıyorsa çözüm telefonla değil, Vodafone'la. En hızlı mobil internetin Vodafone'da olduğu bağımsız kuruluşça test edildi, onaylandı.
Baba, fulle fulle yolumuz uzun.
Hadi bakalım alem konvoy görsün. Hadi artık dönelim. Doktoru bekletmeyelim.
Mertler ta Bursa'ya kadar konvoy yapmış. Biz de gidelim.
Bursa mı?
Döner de yeriz. Yemez miyiz?
Hadi artık dönüyoruz.
Ne, dönüyor muyuz? Kemalpaşa tatlısı yemez miyiz?
Hadi o zaman.
Kısmet değilmiş babacığım. Başka zaman kestiririz.
Vay kerata.
Herkes bilir. Mogaz Otogaz geliştirilmiş formülüyle yakıt tüketimini düşürüyor. Git git bitmiyor.
Güneş ışınları suyun 30 metre altına geçebilir. 2 milimetre inceliğindeki cildinize etkisini düşünün. Hassas ciltler için yeni Garnier Ambre Solaire Sensitive Advanced. UV ışınlarının %90'ını emer. Hafif dokusuyla uzun süreli güneş etkisine karşı koruma sağlar. Aileniz için Garnier'den en iyi koruma. Kendine iyi bak.
Garnier. Yeni Casper Nirvana. Intel Iris Graphics teknolojisi ve 5. nesil işlemci birleşti.
Hazır. 2, 1, 0.
Hız. Grafik performans maksimuma çıktı. Yeni Casper Nirvana. Zirveden bakınca görülecek daha çok şey var. Casper, senin hayatın, senin teknolojin.
Bronzluğun ışıltısı ve yüksek koruma için yeni Sensitive Advanced besleyici koruyucu yağ keşfedin.
Garnier.
Taze hava teknolojisine sahip yeni nesil Vestel buzdolapları yiyeceklerinizi taptaze korur. Gururla yerli lezzetlere, gururla yerli taze hava teknolojisi yeni nesil Vestel buzdolaplarında.
Türkiye besleniyor, Türkiye besleniyor.
Üstelik Vestel No Frost buzdolapları şimdi 1199 liradan başlayan fiyatlarla.
Güneş ve tatil. Kahve ve sohbet. Cildim ve bakım. BB krem ve Nivea BB Clean temizleme suyu birlikte güzel. BB kremlere özel ilk ve tek temizleme suyu. BB kremimi temizliyor, cildimi güzelleştiriyor. Bakım yaparak BB kremi hazırlıyor. BB kremler ve Nivea BB Clean temizleme suyu birlikte güzel.
İçinde ekstra sosuyla yeni Algida Classics Extra.
Sevgili iş arkadaşlarım, geçen gün bana sürpriz doğum günü partisi yapmıştınız da pastanın üzerine kocaman 29 yazmıştınız. Yok artık, sağ olun. Bütün ofis yaşımı öğrendi diye trip atmıştım. Ayıp etmişim. Tamam ama ben o gün hassas günümdeydim. Hassas günlerimde biraz hassasiyet lütfen. Hı?
Biz hassasiyet gösterdik. Hassas ciltlere uygun Molped Soft Care'i ürettik. İpeksi yumuşaklığa sahip üst yüzey ve kanatlarla hassas ciltlerde bile konforlu koruma sağlar.
Göstermiyorum herhalde o kadar.
Sivrisinek vızıltısından uyuyamıyor musunuz? Raid Elektrolikit gizlenmiş sivrisinekleri bile öldürür. Raid Elektrolikit'i fişe takın, rahat bir uykuya dalın. Raid Elektrolikit.
Ateş bastıran sıcaklara turbo soğutmalı Vestel klima. Bu yaz ücretsiz 5 yıl garantili Vestel klimalar 1029 liradan başlayan fiyatlarla. Siz de Vestel'lenin turbo hızında serinleyin.
Türkiye bestelleniyor. Türkiye bestelleniyor.
Tüpünüz yıllardır tıkır tıkır çalışıyor. Hem nefis yemekler pişiriyor, hem suyunuzu sıcacık ısıtıyor. Güvenle çalışmaya devam etmesi için her 10 yılda bir dedantörünüzü, her 3 yılda bir hortumunuzu mutlaka değiştirin. Üstelik şimdi Aygaz ve Mogaz hortum ve dedantör sadece 16 lira.
Bu takımı alıp böylece salonumuza koysak.
Televizyonu da şöyle koy.
Nereye? Böyle mi koyalım?
Annenize de haber vermek isterseniz buyurun yeni telefonunuz.
Hayalinizdeki istikbal mobilyalar şimdi Vestel 102 ekran Smart LED TV ya da akıllı telefon hediyeli. Üstelik bonusa özel peşin fiyatına 9 taksitte.
Bu devirde fiber internet olmayan ev ta bu devirde gözükür. Vodafone Süpernet Fiber'le evler çağı yakalıyor. Siz de hemen Vodafone'u arayın. Ev telefonu ve hat ücreti olmadan Süpernet limitsiz internet fırsatlarına ayda 49.90 liradan başlayan fiyatlarla sahip olun. Vodafone'da kolayı var.
11 ayın sultanı Ramazan tüm coşkusu ve bereketiyle Kanaltürk ekranlarında. Sahurname, Gürkan Vural'ın sunumu, Profesör Doktor Ayhan Tekineş'in feyz dolu sohbeti ve Kur'an-ı Kerim tilaveti eşliğinde Kanaltürk ekranlarından izleyenlere ulaşıyor. Sahurname, Ramazan ayı boyunca her gece saat 2.20'de Kanaltürk'te.
Bu devirde fiber internet olmayan ev ta bu devirde gözükür. Vodafone Süpernet Fiber'le evler çağı yakalıyor. Siz de hemen Vodafone'u arayın. Ev telefonu ve hat ücreti olmadan Süpernet limitsiz internet fırsatlarına ayda 49.90 liradan başlayan fiyatlarla sahip olun. Vodafone'da kolayı var.
Yalnız kalmaz kimse iftar yemeğinde. Toplandık birlikte kocaman bir ülke.
Bu Ramazan bardaklar Uludağ limonatayla, sofralar neşeyle dolsun. Hayırlı Ramazanlar.
Evimde buram buram doğallığın peşindeyim. Bellona yatak benim gibi hissedenlere yeni aloe vera soft yatağı tasarladı. Şimdi uyku kendiliğinden doğal akışıyla geliyor. Bulutlara uzanamıyorsam aloe vera soft benim için tamamdır.
İyi ki ona rastladım.
Kaliteli malzemeler Kartdor'un uzman ellerinde sanat eserine dönüşür. Karşınızda yeni Kartdor Selection Cheesecake ziyafeti. Kartdor, tatlı sanatı.
Ateş bastıran sıcaklara turbo soğutmalı Vestel klima. Bu yaz ücretsiz 5 yıl garantili Vestel klimalar 1029 liradan başlayan fiyatlarla. Siz de Vestel'lenin turbo hızında serinleyin.
Türkiye besleniyor. Türkiye besleniyor.
Yeni Palmolive Nane Keyfi Duş Jeli. Nane özleri ve zenginleştirilmiş kremsi formülüyle vücudunuzu her gün baştan çıkarın. Canlandırıcı ve cezbedici kokusuyla yeni Palmolive Body Butter Nane Keyfi Duş Jeli.
Palmolive.
Wow, sizin Egelilerin yaptığı erişteli domates çorbası ne kadar iyi olmuş.
Hele beri bak, hindi öl diyorsun da. Ramazan'da sizin İç Anadolu'nun mantı çorbasından bir iç bakalım. İçtikçe içesin geliyor, içtikçe içesin geliyor ya.
Herkese başka yörenin çorbasını sevdiren lezzetler bu Ramazan Knorr yöresel çorbalarda. İnanılmaz.
Gülüşü muhteşem. Colgate Optik Beyaz Diş Macunu. Beyazlatıcı mikrokristallerle. Bir haftada bir ton daha beyaz dişler.
Beyazlıkta son moda.
Colgate Optik Beyaz. Bir haftada bir ton daha beyaz dişler.
İnci gibi beyaz dişler ve güçlü diş minesi için yeni Colgate Optik Beyaz Beyazlat ve Güçlendiri deneyin. Daha beyaz dişler ve daha güçlü diş minesi.
Ha bu çay gerçekten yumuşak içimli ve mükemmel olmuş. Siz de bir bardak alır mısınız? Peki bir bardak daha, bir bardak daha ve bir bardak daha. Ramazan'a özel kampanyayla şimdi Lipton demlik poşetler özel tasarım Lipton bardağı hediyeli. O zaman bitmeden bir bardak da siz alın.
Head and Shoulders'la güne ferah başla. Kepeği kafandan at. Gün boyunca ferah kal. %100'e kadar kepeksiz, %100'e kadar ferah. Head and Shoulders, kazanmak kafada başlar.
Yeni Casper Nirvana. Intel Iris Graphics teknolojisi ve 5. nesil işlemci birleşti.
Hazır. 2, 1, 0.
Hız. Grafik performans maksimuma çıktı. Yeni Casper Nirvana. Zirveden bakınca görülecek daha çok şey var. Casper, senin hayatın, senin teknolojin.
Bulaşığı suda bekletmek mi? Asla. Arkadaşlarım hep yanında. Scotch Brite Extreme bulaşık süngeri. Suda bekletmeye gerek kalmadan iki kat kolay temizler.
Scotch Brite, temizlik ne rahat.
Zarife güvende, hep hareket halinde, hayatın içinde, her yönüyle en önde.
Orkid Platinum'un pamuksu yumuşak pedi, özgürce hareket edebilmeniz için size maksimum koruma sağlar.
Hayatın içinde,
Orkid Platinum koruması ve pamuksu yumuşaklığı. Kuru, temiz, ferah. Orkid.
Vestellendiren günlerde yaz tatilini evinize getiren fırsat. Vestel 102 ekran dahili HD uydu alıcılı LED TV şimdi 999 lira. Üstelik maksimum karta özel 9 taksitle.
Türkiye bestelleniyor, Türkiye bestelleniyor.
Tüpünüz yıllardır tıkır tıkır çalışıyor. Hem nefis yemekler pişiriyor, hem suyunuzu sıcacık ısıtıyor. Güvenle çalışmaya devam etmesi için her 10 yılda bir dedantörünüzü, her 3 yılda bir hortumunuzu mutlaka değiştirin. Üstelik şimdi Aygaz ve Mogaz hortum ve dedantör sadece 16 lira.
Eşsiz Magnum çikolatası ve enfes dondurması. Haz yolculuğu sürüyor. Üstelik bir değil iki Porsche ile. Çubuklardaki şifreyi 2992'ye ya da magnum.com.tr'den gönder. Çekilişle iki Porsche'den birini kazan. Haz peşindeysen.
How long's this statue been here?
The one we had broke. Hey, what are you doing?
Her şeyini kaybetmiş bir polis intikam uğruna uyuşturucu mafyalarına karşı tüm gücüyle savaşacak.
I want $1 million.
Başrolde Akademi ödüllü oyuncu Cuba Gooding Jr.
I'm coming to get you.
Kurban yarın Kanaltürk'te.
Bu devirde fiber internet olmayan ev ta bu devirde gözükür. Vodafone Süpernet Fiber'le evler çağı yakalıyor. Siz de hemen Vodafone'u arayın. Ev telefonu ve hat ücreti olmadan Süpernet limitsiz internet fırsatlarına ayda 49.90 liradan başlayan fiyatlarla sahip olun. Vodafone'da kolayı var.
Yeni Casper Nirvana. Intel Iris Graphics teknolojisi ve 5. nesil işlemci birleşti.
Hazır. 2, 1, 0.
Hız. Grafik performans maksimuma çıktı. Yeni Casper Nirvana. Zirveden bakınca görülecek daha çok şey var. Casper, senin hayatın, senin teknolojin.
Yenilenen Finish Quantum'un özel cam koruma formülü matlaşma ve buğulanmaya karşı bir kalkan oluşturur. Bardaklarınız defalarca yıkandıktan sonra bile ilk günkü gibi ışıl ışıl parlar. Yeni Finish Quantum parlatır ve korur.
Ha bu çay gerçekten yumuşak içimli ve mükemmel olmuş. Siz de bir bardak alır mısınız? Peki bir bardak daha, bir bardak daha ve bir bardak daha. Ramazan'a özel kampanyayla şimdi Lipton demlik poşetler özel tasarım Lipton bardağı hediyeli. O zaman bitmeden bir bardak da siz alın.
Diş hekimim Ipana Pro Expert kullanırsam işin eksperi olacağımı söyledi. Sonuç gerçekten muhteşem olacakmış.
Ipana Pro Expert, yiyecek ve içecek asitlerine karşı daha iyi koruyarak daha güçlü ve sağlıklı dişlere sahip olmanızı sağlar.
Daha ilk fırçalamadan itibaren dişlerimdeki inanılmaz değişimi fark ettim.
İlk günden itibaren daha sağlıklı ve güçlü dişler için Ipana Pro Expert'le işin eksperi olun.
O milyonların rehberi. O sosyal güvenlik denilince Türkiye'de akla gelen tek isim.
Ali Tezel, iş yaşamı ve sosyal güvenlik yazılarıyla gazeteniz Millet'te.
Bazen çocuğunuzun istediği şeyleri alamayabilirsiniz. Oysa tasarruf etseniz elde yıkamayla 126 litre, bulaşık makinesiyle 10 litre su harcarsınız. Siz de Profilo bulaşık makinesiyle tasarruf edin, paranız cebinizde kalsın. Mükemmel parlaklıktaki bardaklar içinde yeni cam koruma formüllü Finish Quantum kullanın, paranızı sevdikleriniz için saklayın. Şimdi Profilo bulaşık makinelerini denemesi bedava. Finish, lider makine üreticilerinin bir numaralı önerisi.
İnanılmaz.
Gülüşü muhteşem. Colgate Optik Beyaz Diş Macunu. Beyazlatıcı mikrokristallerle. Bir haftada bir ton daha beyaz dişler. Beyazlıkta son moda. Colgate Optik Beyaz. Bir haftada bir ton daha beyaz dişler. İnci gibi beyaz dişler ve güçlü diş minesi için yeni Colgate Optik Beyaz Beyazlat ve Güçlendiri deneyin. Daha beyaz dişler ve daha güçlü diş minesi.
İçinden akan ekstra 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 sosunu, karamel ya da orman meyveli ekstra sosunu yiyip akıyorsun.
İçinde ekstra sosuyla yeni Algida Classics Extra.
Yenilenen Finish Quantum'un özel cam koruma formülü matlaşma ve buğulanmaya karşı bir kalkan oluşturur. Bardaklarınız defalarca yıkandıktan sonra bile ilk günkü gibi ışıl ışıl parlar. Yeni Finish Quantum parlatır ve korur.
Yeni Palmolive Nane Keyfi Duş Jeli. Nane özleri ve zenginleştirilmiş kremsi formülüyle vücudunuzu her gün baştan çıkarın. Canlandırıcı ve cezbedici kokusuyla yeni Palmolive Body Butter Nane Keyfi Duş Jeli.
Palmolive.
Kadınlar olarak biz saç konusunda asla taviz vermeyiz. İşte bu yüzden Head & Shoulders şampuanlarını seviyoruz. Güzel ve kepeksiz saçlarımızın sırrı bu. Saç tipiniz nasıl olursa olsun, içinizden nasıl geliyorsa. İpeksi yumuşaklık benim seçimim. Ya sizinki hangisi? Deneyen her 10 Kozmopolitan okurundan 9'u Head & Shoulders'ı öneriyor.
Yeni Sanayla değişir her sofra, Sanayla tüm yemekler daha lezzetli.
Yenilenen lezzetiyle Sana her yemekte fark yaratır.
Vestellendiren günlerde yaz tatilini evinize getiren fırsat. Vestel 102 ekran dahili HD uydu alıcılı LED TV şimdi 999 lira. Üstelik maksimum karta özel 9 taksitle.
Türkiye bestenleniyor. Türkiye bestenleniyor.
Hadi gidelim Maraş usulü dövme.
Dede, yaz Ramazanı olunca uzun uzun oruç tutuluyor ya.
İftarda uzun uzun oturup Algida Maraş usulü dövme dondurma yiyoruz ya. Seviniyoruz vallahi. Uzun lafın kısası ben seni dondurmayı dedim.
Ne? Ben nasıl serinleyeceğim şimdi?
Bilmiyorum vallahi.
Hayat müşterek.
Bence de.
Hadi gidelim Maraş usulü dövme.
Oy dedem.
Ramazanımla serinle şöyle. Hadi gidelim Maraş usulü dövme. Hey maşallah var mı böyle?
11 ayın sultanı Ramazan tüm coşkusu ve bereketiyle Kanaltürk ekranlarında. Sahurname, Gürkan Vural'ın sunumu, Profesör Doktor Ayhan Tekineş'in feyz dolu sohbeti ve Kur'an-ı Kerim tilaveti eşliğinde Kanaltürk ekranlarından izleyenlere ulaşıyor. Sahurname, Ramazan ayı boyunca her gece saat 2.20'de Kanal Türk'te.